Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir gün vlog bir gün vlog yapıyoruz.
Peki ben İlhan abiyim.
Evet arkadaşlar, hep üçümüz gidiyoruz şöyle, dördümüz.
Ben de var lan.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz geziyoruz. Önce bir yukarılara çıkacağız.
Evden orası.
Tiplere bak tiplere. Şimdi geziyoruz arkadaşlar.
Niye tekeri patlıyor? Hala gidiyor.
Tekeri patladı. Şimdi nereye gidiyoruz?
Hadi.
Önce bence şeye gidelim. Köpeklere bakalım, oradaki büyümüşler mi?
Hangisi?
Oradaki köpeklere bakalım.
He.
Büyümüşler mi?
Bunların oradaki bak.
Evet.
Hayır ya, onlar benim çekiyor lan.
Hayır.
Nasıl benim çekiyor?
İyi.
Ondan sonra yaparız bir şeyler. Ay, İmam Hatip'teki bir İmam Hatip var arkadaşlar.
Onlar arkada.
Burada bir park var güzel. O parka gideriz. Bir şeyler yaparız.
Git git oğlum.
Allah. Evet, şu an yürüyoruz. Bu videoya kaç like gelsin? Bu videoya.
Bugün ben anaokuluna gittim Mustafa.
Şşş. Bu videoya kaç like gelsin?
on bin.
Ya bir git ya.
Yüz like. On like.
yüz like bile olmaz.
On like.
Ya bu videoya on like.
yüz bin like gelsin Mustafa'ya, ben burada döveceğim.
Salak gelmez imkansız. Götümüzü açsak gelmez. O sırada inat yüz bin geliyor. Arkadaşlar götümü açıyor. Bu videoya yüz bin like.
Bak gel.
Arkadaşlar bu videoya yüz like gelsin. Götümü açıyorum götümü. Harbi diyorum, götümü açıyorum. Allah Allah.
Arkadaşlar bu videoya yüz bin like gelsin. Mustafa'nın başlarını açacağız.
Evet.
Arkadaşlar
Bu videoya yüz bin like gelsin.
Abi.
Arada komple soyacağız, yatağa koyacağız, yanına bir tane kız koyacağız.
Like. Neyse, sapık şeyler sikildi. Evet arkadaşlar, şimdi köpekler biraz üstte. Biz geldik baya. Dört kişiyiz. Beş kişiyiz.
Abi bakalım.
Günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma, çiğ köfte de var.
Ne var?
Ben dakali, nim takali, uygun fiyatta.
İyi. Bakalım. Uf. Uf.
Sevemedim yani.
Yapma. Aa.
Şu an gidiyoruz.
Acı mı lan?
Sam yapma.
Aa, İrem yazıyor. İrem.
Ya yapmayın.
İrem.
Seni sevemedim kalbime. Seni sevemedim ömrüme.
Ali o şey yapsana. Aa. Ha? O şey yapsana.
Bir de İrem'in ilk başına T koy, koyun.
İrem.
Güzel.
Onlar arkadan.
Hmm. Susun. Öyle. Salak.
Oy. Kötü ya.
Allah.
Aynen.
Güzelce uee
Sanki sen hiç istemiyorsun abi.
Susun, susun.
Sen arkadaş yarrak.
Susun.
Bırak ya.
Uy.
Ali.
Abi.
Abi Aragaz.
Ali gel.
Aragaz abi.
Hayır.
Bir Aragaz patlattık. Ey, bir Aragaz patlattık. Ey.
Biraz. Kötü patlattı. Oğlum burada köpek yok işte.
Yes.
Yemin ederim bak. Kaç gündür bu yanak tozları yok.
Çünkü onlar şurada geziyor artık.
Çünkü artık Mustafa'yı onlara
Biz gördük.
Ali hatırlıyor musun Çınar'ın babası annesi?
verdi.
Ama çiğ köfte de var.
Yarrak Ali diye.
Ali. Ali. Ali kendine köpek.
Evet.
Ne? Arkadaşlar artık Mustafa'yı onlara köpeklere verdik. Köpekleri alacağız. Mustafa yerine kullanacağız. Gel. Mustafa.
Thanos.
Hani ağaçlar kesilmişti?
Ali demiyor mu?
Kesilmişsin.
Nerede?
Lan bu yana.
O büyük ağaç nerede?
Arkadaşlar burada kocaman ağaç vardı, kesilmiş.
Oraya geliyorlar.
Böyle işte.
Abi gel oraya gidelim.
Biz burada neler neler yapmıştık. Buradan gidelim mi lan?
Abi karpuzların oradaki var ya. Pitbull'a benziyor. Hayır hayır. Şey dövermene benziyor ama çoban köpeği.
Ha, hadi buradan gidelim.
Sallık.
Buradan gidelim. Buradan yukarı gidelim.
Oğlum.
Yukarı çıkalım.
Ne kadar?
Hayır.
Tutamıyorum.
Sus bak.
Siz gidin ben şuraya yapayım.
Tamam. Beni takip etmek isteyen takip etsin.
İçim yanar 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 yanar.
Ali. Yanar yanar.
Şuradan gidelim.
Çekim yanar yanar.
Kafam yanar yanar.
Köpek çıkarsa hoş. Biz buraya gelmiştik, köpek çıkmıştı. Aşağı inmişti köpeklerin yanına.
Ali.
Kö havlayan turuncu köpeği hav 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 yaptı. Köpek altına sıçtı, kaçtı gitti.
Arkadaşlar bakın orijinal top.
Arkadaşlar. Biz bayağı iyi.
Ali.
Ta oradan buraya geldik.
Onu gelin şuraya gidelim.
Ali ne yapıyor orada? Mal biz gidiyoruz. İçim yanar yanar.
Oraya gidemeyiz abi.
Nereden gidiyoruz? Şuradan gidiyoruz.
İki tane köpek ölmüştü.
Evet arkadaşlar, Survivor gibiyiz.
Bir tane yavru köpek ölmüştü arkadaşlar.
Bak düzgünce. Hayatta kalmaymış gibi.
İnşallah köpek yok.
Varsa hav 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 yapın gidiyor. Hoş hoş yapın gidiyor.
Aynen.
Vallahi gidiyor. Biz buraya Ahmet, ben, Nuri falan geldik. Ahmet diyorum ya. Nuri ben falan geldik. Hiçbir şey yapmadılar. Köpek gösterdik Mustafa'ya.
Hadi.
Batıyor bir dakika, ben eziyorum. Ezemiş. Ez Mustafa tutma beni.
Tutmuyorum ben seni.
Tutuyorsun.
Biraz yapayım da.
Hey ben abini bekliyorum.
Tamam lan, ben hiçbir şey yapmadan geçiyorum. Ezmeyeceğim. Oh. Bir iki kumaş Musa geç önüne.
Ben geçemem.
Ah.
Eşim. Sus. Döverim ara seni. Ağzına sıçarım bak, gidersin evine. Eşim. Ananı seveceğim.
Acıyor lan. Hiçbir şey acımıyor bana.
İlk başta ben atarım var ya.
Mal benimki kumaş. Hemen iğne batıyor. Evet. Evet salaklara. Gözüm yanar yanar.
Oy buraya gerek mi var?
Aynen Sami, aynen herkes geçmişti.
Ay ben
Ben birinciyim bu arada.
Burada iki tane köpek vardı ya.
İkinciyim ki ben.
Köpekleri gösterelim gelin.
Arkadaşlar şuraya. Değil mi?
Ha şurada, ay burasıydı. Salak.
Buradaydı.
Bir tane şu taşın altındaydı.
Gel açalım mı?
Aç. Hayır hatta da açmıştık.
Bak şuradaydı.
Köpek.
Gömmüşler.
Şuradaydı hatta. Şuradaydı. Gelin bakalım. Nerede Mustafa?
Bak şurada değil miydi? Buralarda değil miydi?
Salak orada taşın orada gidiyor.
İki tane öyle.
Bir tane köpek vardı hatta.
İçim. Evet buradaydı. Tam şuradaydı.
Evet evet.
Hadi.
Bence kadın.
Biraz yukarı çıkalım.
Arkadaşlar. Bir kere biz burada e, geliyorduk. Okuldan geliyorduk. Araz gel, bizi geliyordu. Araz şu tarafı döndük.
Arkadaşlar hazır plan kurduk.
Orada köpekler vardı. Köpekler aralarını yaptılar.
Arada bir plan kurmuşuz.
Ara...
Arkadaşlar köpek öyle bir altına etti ki. Oğlum bak şöyle saniye.
Arkadaşlar Araz köpek.
Gidiyor Ozan'a dayak yiyor.
Köpek onu şey yapıyordu.
Var ya öyle şey yapmaz. Dedi ki Ozanlar öyle dayak yer, öyle dayak yer, öyle dayak
Tamam sus sen.
Hadi gelin şu garaja girelim.
Kale.
Harbiden. Arkadaşlar bir çılgınlık yapacağız. Şimdi gideceğiz arkadaşlar.
Çılgınlık.
Yasak yere gireceğiz. Yasak yere. Yasak yere giriyoruz.
Aman aklar.
Ya yasak yere giriyoruz. Birileri var. Birileri var. Birileri var. Kaç. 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 Birileri vardı. Çekemedim ama tam şansı. Vallahi birileri vardı.
Emir bizi gördü.
Birileri vardı. Vallahi arabanın yanında bir sürü kişi vardı.
Gördüler mi?
Aile. Gördü. Ben kaçtım. Bize durun durun gelmeyin lan buraya diyor.
Hatırlıyor musun Bilo? Hatırlıyor musun? Benle sen vardık. Köpekler şuradaydı. Böyle bir saldırı var.
Arkadaşlar.
Köpek buraya kadar gelmişti.
Yani.
Köpek buraya kadar gelmişti.
Evet. Benle, benle Bünyamin şuraya çıkmıştık arkadaşlar.
Arkadaşlar buraya gidelim ya.
Hayır.
Şuraya gidelim.
Burası ne?
İnsanlar geçiyor, biz de geçelim hadi. Şuradan geçelim, çok merak ettim.
Hayır.
Merak ettim merak ettim.
Hayır.
O sırada elimizi hani pis maç
Ben kameraman.
geldi. Musa Bey köpek.
Musa benim arkama geç. Benim arkama geçin. Öne geç.
Köpekleri tanımıyorum.
Kamera çeksin sizi. Bak göremiyorum. Seni döveceğim ha.
Nerede?
Dur orada bekleyin. Tamam bu mesafede.
Ee, köpek çıkarsa.
Oha lan.
Vurma.
Burası neresi?
Ba bana vuruyor.
Burası neresi?
Orada otobüs durağı. Lan burası orası mı?
Biz buraya Ömer dayımı almaya gitmiştik.
E, burada şey vardı.
Ne?
Hani böyle garaj vardı.
Evet, hatırlıyorum olarak.
Evet.
Kaldırmışlar.
Abi hadi şuraya çıkak.
Teyze geçiyor, teyzeye bakın. Şurada da teyze var. <laughs> Arkadaşlar teyze var. Biz de geçelim lan, teyze geçiyor. Biz de geçelim.
Abi şuraya çıkak.
Evet.
Oğlum yine mi e, vuruyor? Saniye bir şeyler vuruyor bana.
Sen vurma.
Aynen.
Ha yarrak arkadaşlar.
Zaten.
Buradan geçmeyelim. Önce bir şey diyecekler şimdi.
Evet.
Şurada polisler var öyle.
Bak ben görüyor musun?
Çık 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 çık.
Abi buraya geliyor oğlum.
Valla de.
Abi.
<laughs> Oh, şansa ne oluyor bugün? Bugün şansımıza neler oldu?
Arkadaşlar ben de Tünelin gittiği yerine gidiyorum oraya.
Aaa tren itfaiye gir.
Evet. Gelin köpekler, köpek barınağına gidelim.
Neresi?
Şurada. Şurası.
Oo saldırılar.
Çok hayır, içeride köpek kafesi de. Ama orada sanlık sokak köpekleri var.
Sonra sonra bir biliyorum.
Ne? Ne?
Ben hiç gitmedim oraya.
Koşma diyorum bak.
Sonra bir ama köpek alırız.
Gitmek gitmek orada çok saldıran köpek var dışarıda.
Arkadaşlar. Oğlum yapma ya.
Sen bak.
Ben sandım ki polis geliyor sandım.
Saldırır mı sana?
Şansımıza bir de yangın çıktı.
Ya. Hiç gitmedim ben oraya. Arkadaşlar bizim şansımızı tüküreyim.
Şu an çok güzel oldu. Hem itfaiye.
Oo.
Kostümleri gördünüz mü? Çok değişik.
Buraya artık.
Burası eskiden şey olacakmış. Bence. Ya stadyum ya deve güreş yeri. Baksana taraftar oturma yeri var.
He. Evet.
Mustafa da öyle dedi. Mustafa dedi ki ya burası, bak şurada bir tane onun gibi tribün yeri yapılsaydı tam stadyum. Şurada maç.
Oğlum ne kadar büyük delikler lan bu.
Harbi. Mezarlığa mı girelim acaba?
Hayır hayır.
Hayır ya.
Hayır hayır hayır.
Çok önemli.
Harbi ya.
Merkeze gidelim mi? Hayır ya.
Tamam harbi.
Merkeze gidelim.
Ben hiç oraya gitmedim demedim.
Mezarlığa gidiyoruz.
Sonra da İmam Hatip'in oradaki parka gidelim. Ama parkı çok güzel.
Sonra bizim okula gidiyoruz.
Şu an sizin okula gidiyoruz.
Biraz
Sizin değil bizim.
Oha.
Kuzeylerin oraya gidelim mi?
Hayır ya.
Evet.
Hayır.
Hayır.
Merhaba.
Saat ya gezek işte. Direkt buradan gidelim.
Evet. Diyelim ki bu da e, bunlar da YouTuber arkadaşlar. Deriz YouTuber'dan yanına gel gelecek.
Ya git. Şurada arkadaşlar köpek barınağı var tam şurada. Şuradan gidelim. Şuradan gidelim bence.
Hayır abi. Abi biliyor. Biliyor şurada Rottweiler vardı. Pitbull şeyler vardı.
Bak ben üstüne itfaiye var.
Bak biz burada bir tane köpek, av köpeği var. Gelin av köpeğine bakalım. Gördünüz mü hiç?
Ben hiç görmedim.
Ben şöyle.
Ben gördüm.
Ben buraya yeni geldim diye.
Üç kere dört kere arkadaşlar köpeğe bakar mısınız?
Yemin ederim geçse ben mezarlığın içine girdim.
Bir dakika. Çekil.
Şu istemem. Şu içeride bak şu köpek de var.
O, o oran sana.
Oo.
Horoz.
Tam burada.
Arkadaşlar bakın arkadaşlar.
Kırmızı nokta. Kırmızı, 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 kırmızı.
Onu sileceğiz yoksa.
Ali üstümüzde kırmızı var.
Ya bir şey olmuyor.
Kırmızı.
Arkadaşlar gidiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi ilerliyoruz. Gidiyoruz değil mi? Şuradan mı gidelim? Oradan gidiliyor değil mi?
Bir tam uzaklara gidelim.
Gidiliyor. Şuradan gidelim ya.
Kırmızı kaybedersek. Ben gene ben gene.
Niye kaybedelim?
Oo, şu köpeğe bak.
Evet arkadaşlar şu an gidiyoruz.
Önce haberi var mıydı?
Kimin? Hayır.
Aa, gidelim.
Sen.
Burada bir şey var.
Şu an gideceğiz. Arkadaşlar eski okulumuz. Derin derin derin. Arkadaşlar çok susadık, su içeceğiz.
Ben oruçluyum.
Ben öyle şeyim.
Anladık.
Ben de
Hmm. Hadi yürüyün, hadi yürüyün. Hadi yürüyün, hadi yürüyün. Ayla, ayla.
Baksana her yer kapalı.
Arkadaşlar şimdi okuldan gidiyoruz. Geziyoruz. Şimdi aşağı parka gidiyoruz. E, videomuz birazdan bitecek. Eve gideceğiz.
Ben bu arada okula geldim.
Arkadaşlar.
Gel bana benziyor böyle pitbull'a benziyor. Hani çok. Bunlar abinin köpeğine benziyor. Abi gel.
Zalim köpek bulduk. Bebeğim gibi bakın orada. Şurada. Bakın.
Oy, efsane lokantası.
Durdu orada. Esa esnaf lokantası.
Nereye gidiyoruz?
Safakı bom bom.
Ara marketlere gidelim.
Ara market verme salak ya.
Markete.